Tekrar merhaba arkadaşlar. 13 Nisan Çarşamba öğleden sonra bulutlar dağıldı. Ama hava serin. Güneşli. Kuşları sabah uçurmuştuk. Şimdi yine bir uçurmak lazım. Ala, mavi. Bizim başka miskimiz, miski diyorum, nunimiz var. Kalktılar. Bir de burada miski dişimiz vardı, kızmış. Bunu da havaya atayım bari. Ha, oraya kondu. Bu iyi olmadı. Keşke yerden kaldırsaydım. Ama sopamızla onu kaldırırız. Sıkıntı olmaz. Görür görmez havalanacak zaten. Nereye gitti? Hava rüzgarlandı yalnız bakın. Öğleden sonra nasıl rüzgarlı. Acayip derecede arttı rüzgar. Muhtemelen çok zorlayamayacağız kuşları. İşte o yüzden sabahları uçurmak daha iyi oluyor diye düşünüyorum ama şimdi kuşlar çok düşme durumu olmaması durumunda biraz daha uçuracağım. Rüzgar savuruyor ama. Vay, ala iki kere taklayı çevirdi. Nerede göremiyorum ama. Şu tarafa kaydılar. Biraz güçlenmeleri lazım. Taklayı çevirmeye kalkıyorlar. Ondan sonra aşağı iniyorlar. İrtifa kaybediyorlar. Biraz yükselseler iyi olurdu o yüzden. Şu an biraz zoomlu çekiyorum. Evet. Alayı yine taklayı çevirirken gördüm. Mavi çeviremedi.
Daha seri şekilde rüzgardan dolayı şu binanın, yani şu kısmın arka tarafında kalıyorlar. O yüzden çekemiyorum kuşları. Daha seri şekilde taklayı çevirebilirlerse o kadar çok şey yapamayacaklar. Yani mavi henüz çeviremiyor. Ama neredeyse çevirecek gibi yani. Çok irtifa kaybediyorlar. Bayağı bir yoruldular yalnız rüzgara karşı. Hava rüzgarlı. Şimdi biraz yükselip de diğer tarafa gitmelerini bekliyorum baskaları atmak için. Çünkü ben şimdi bunu sopayı indirirsem hemen atacaklar şimdi. Yoruldular rüzgarda. Daha bir bel kırmaya çalıştıkları için aşağı düşüyorlar. Bakın ala çevirdi yine taklayı. Bir daha çevirdi. Evet. Acayip rüzgar var. Neyse bunlar gelmeden bakın şeyi durmuyor yerinde, öyle söyleyeyim. Baskaları atmam lazım. Şu bir. Şu yumurtada yatanı da atacağım. Plastik. İki. İki başka. Üçüncü dişimizi de atalım. Bayağı bir zorladım. Bakın şeyi, balık tutma oltasını savuruyor yani. Durmuyor yerinde. 5 dakikayı geçtiler. Bayağı sağlam bir idman oldu bu rüzgara karşı onlara. 3, 6, 7 olmaları lazım. Heh, bir tanesi. Ala yükselmiş. Şöyle kadrajı biraz genişletelim. Kuşlar sırasın. Evet, baskalar onları yükseltiyor.
Mavi hala çeviremedi taklayı. 3, 6 ama alayı göremiyorum. Hah, geldi. 3, 6, 7. Ha, ala beni şaşırttı vallahi. Ben maviden daha önce taklayı çevirmesini bekliyordum. Ala çevirmeye başladı. Evet, neredeyse 7 dakika oldu. Rüzgarda bayağı bir yordum kuşları. Şimdi inmelerine izin vereceğim. Çünkü bir yere atmalarını istemiyorum. Şöyle bir kaldıralım oltamızı. Kuşları da bir açalım. Ufak da bir yem atalım. Bir dahaki tura inerler. Bu portakal da onların başka dişiden kardeşleri. Mavi ile alanın. Evet. Mavi geldi. Nasıl yorulmuş yalnız var ya. Şöyle yakından bakınca bakın. Ala da geldi. Mavi de direkt içeri giriyor zaten. Kuşlar acayip yorulmuşlar. Güzel bir güç idmanı oldu yani rüzgara karşı 7-8 dakika. Bayağı bir kaslarını güçlendirmişlerdir. Baskalar bile bu kadar nefes nefese kaldıysa rüzgar bayağı yoruyor demek. Evet, kanatlar düşmüş mavinin. Ama barutmuyor yani, hemen ötmeye başlıyor. Yani ufaklık da idman yapmaya başladı. Allah nefes nefese. Evet. Neyse, hava çok sıcak değil, serin. Hararetleri çabuk geçiyor.
Durumlar böyle. Tekrar bir ikinci kez uçurmuş olduk kuşları. İyi oldu. Birkaç gün daha böyle devam edebilirsek zaten taklayı çevirecekler. Allah birkaç kere çevirdiğini gördüm alanın. Mavi henüz daha değil. Şu ufak yavru düşmesin aşağı, yem atalım. Hah, indi bile. O da daha çok ufak, şimdiden hevesleniyor. Karga geliyordu. Beni görünce U dönüşü yaptı. Evet, videoyu da daha fazla uzatmayayım arkadaşlar. Şimdi çok bir şey yapmayacağım artık. Bugün iki uçuş yeter. Kuşları biraz 5-10 dakika açık tutacağım. Ondan sonra kapatıp yemleyeceğim. İşe güce devam. Görüşmek üzere. Herkese iyi günler, iyi akşamlar.